Selam arkadaşlar. Bugün Boncuk'la beraber size kısa bir video çekmek istedik. Bir anda aklımıza geldi. Ama Boncuk Bey şu anda müsait değil, koluma yatmış. Hı? Değil mi? Onu oyuncaklara uyandırmaya çalışacağım. Oyuncağı asla ama asla dayanamaz. Öldün mü? <laughs> Uyuyor. Ay çok fena uyuyor. Patiye bak Pati, sen kimsin? Hadi arkadaşlara merhaba de. Merhaba. Bir sonraki videoda Boncuğa böyle bakım yapacağız, tarayacağız falan işte. Bakım yapacağız derken yani krem falan sürmeyeceğiz tabii ki de. Tarayacağız. Ona kıyafet yapacağız ama ev içinde giymiyoruz böyle. Video için yapacağız arkadaşlar bunu. Bu videoyu aynı zamanda sohbet etmek için, Boncuğu sizlere tanıtmak için çekiyorum arkadaşlar. Tekir, benim kedim Tekir ve 1 yaşında. Aynı zamanda erkek. Çok tatlı bir kedi. Tekirler biliyorsunuz ki çok çabuk büyürler. Benim kedim de aynen öyle. Ama birazcık hırçın. Hatta bayağı hırçın. Her tarafımı çiziyor ama şimdi böyle durduğuna bakmayın. Boncuk'la ilgili daha bir sürü video gelecek. Ama emin ol ki çok hırçın bir çocuk. <laughs> Gözlerini hiç açmıyor oğlum. Uyansana lan. Uyanmıyor hiçbir şekilde. Arkadaşlar ben bu kediyi ne barınaktan sahiplendim, ne pet shop'tan aldım, ne de sahiplendim. Ben bu kediyi köyden getirdim. Annesi vardı, kardeşleri vardı. Neden getirdim? Madem annesi kardeşleri vardı diye soracaksınız. Neden getirdin diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü annesi ölmek üzereydi. Çok yaşlıydı. Kardeşleri de zaten bir deri bir kemik kalmıştı. Ve onlar da yakında ölecekti. Ve kız kardeşi öldü. Annesi ve kardeşi duruyor. Erkek kardeşi. O yüzden getirmek zorunda kaldım. Ona kıyamadım. Ve böyle kocaman bir şey oldu. Hatta boyunu da göstereyim. Gel. Göbeşe bak. Göbeşe bakın. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Buraya bak, buraya. Orada değil kamera. Sen büyük bir star olacaksın. İnanıyorum. Ben normal videolardan çok boncuk çekerim diye düşünüyorum. Çünkü içerik bulamıyorum. Sen kimsin?
<laughs> Ponçikim. Bu arada arkadaşlar kendimden bahsedeyim birazcık. Hayvanlara çok düşkünüm. Böceklerden korksam da tarantulalara bayılırım. Neden onlara bir düşkünlüğüm var bilmiyorum ama. Videolarda hep görürdüm, imrenirdim. Aa nasıl besliyorlar diye. Ben de beslesem nasıl olur diye. Onlara işte öyle bir ilgim var. Ama işte öylesine bir ilgi çekiyorum Boncuk Bey. Ama kedilere daha bir düşkünüm. Köpek de beslemek isterdim aslında. Çok tatlı hayvanlar. Böyle tatlılarken dayanamıyorum bu tipleri. Bakar mısınız? Ne yapıyorsun? Kendimden bahsedeyim biraz da. Hep Boncuk'tan bahsettim. Kendimden bahsedeyim diyorum. Boncuk'tan bahsediyorum. <laughs> Birazcık saçma biriyim sanırım. Nasıl desem? Böyle birçok huyum var. Yani kötü huyum var, iyi huyum var. Her insan gibi tabii. Ama yani çoğu kez ne yapmışımdır mesela hayatımda çoğu kez en iyi tarafım ne yapmışımdır? Ne yapmışımdır? Düşünelim. Boncuk sen biliyor musun? Evet, en iyi yaptığım şey arkadaşlar, en iyi tarafım. En güzel yaptığım şey boncuğu mıncıklamak böyle. Sıkmak, pufuduk pufuduk, çok tatlısın lan. Oo, çok tatlı. <laughs> Tipsiz. Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. Videomuzun sonuna geldik. Ve boncuk da zaten gitti, videomuzun sonuna geldik değil. Oh pati. Pati salla. El salla. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ve artık gidiyorum. Maalesef ki arkadaşlar. Bugün böyle bir video çektim. İşte Boncuk'la beraber <laughs> orada yalanıyor. Ve daha sonraki videomu görmek için zil butonuna basmayı, aynı zamanda kanalıma destek olmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna da basabilirsiniz. Görüşürüz.